Ben ağaçlar için toprak işlemeye, yapay gübreye ve ilaca gerek yok diyordum. Baharda da bununla ilgili bir video çekmiştim. Kıymetli izleyenler, zeytinimi görüyorsunuz. Bakınız çok süper tutmuş. Hiçbir sıfır ilaçlama, sıfır yapay gübre. Bakınız şöyle şu tutuma bakınız ve zeytindeki iriliklere bakınız. Sıfır toprak işleme. Zaten toprak işleme yapamıyoruz. Buralar parke dolu. Bahçemde bir 30-40 tane zeytin ağacı var. Bakınız sadece sulayıp buduyorum, bir de topluyorum, o kadar. Evet, bu videoya ilaççılar kızacak ama yani ağaçların herhangi bir ilaca, toprak işlemeye ihtiyacı yok. İlla ki gübre atacaksanız hayvan gübresi atabilirsiniz. Hoşça kalın.